Kuru biber ve patlıcanlarımı haşlamam lazım. Şimdi tenceredeki suyum kaynamak üzere. Kaynadı, hatta kaynadı. Kapağımızı açalım. İçine hemen kuru patlıcan ve biberleri gönderiyorum. Şöyle içine kevgirle bastırıyorum. Ve bir 4-5 dakika bunlar bu şekilde haşlanacak. Haşlandıktan hemen sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Pişme işlemini durdurmak için soğuk suya alacağız. Şöyle size göstermek istiyorum. Çok yumuşak değiller, hafif yumuşadılar. Nedenini de söyledim. Lütfen siz de çok haşlamayın, yoksa kolay parçalanır. Derecemiz şu, tutuyorsunuz, hafif yumuşadıysa hemen alıyoruz ve soğuk su dolu kabımıza aktarıyoruz.